Konuşacak bir konu yok. Çünkü e, yani benim görevim, ben isim olarak görevim gelene hoş geldin demektir. Bekledim ama daha önceden planlanmış bir şey. Oyuncuya da söylemiş, bana söyleneni söylüyorum. Yani böyle bir şeyle anladığım zaman e, benim kamuoyuna verdiğim beyanatı kendi kafasında kurgulamış. Cevap vermiyor. Ben çünkü e, deprem zamanında o da ölüler üzerinden e, işte kendine menfaat sağlayıp da duygusal duygu sömürüsü yapanları normal insan olarak görmem ben. Çünkü ölüm, yani benim öyle bir ölümlerle alakalı yok ki. Ben o deprem döneminde maçların oynanması dendiği zaman dedim ki bunları böyle yaparak kazanamazsınız. Ya bunun ölülerle ilgisi yok ki, kulüplerle ilgili bir şey söylüyorum. Federasyonun aldığı bir kararla ilgili söylüyorum. Yani Antep'te mesela maç işte oynanmaması gerekebilirdi. Aldınız başka yerde, federasyonda, Hat, Antep'te, Hatay'da öyle. Adana Demirspor oynadı, Adana Spor oynamadı, Malatya oynadı. Karma karışık bir şey. Adaletsiz bir şey. Ben bu doğru olmadığını söyledim. Bu kulüplerle ilgili alan federasyonu karar. Bunun Hatay'daki öyle, Hatay'da benim dünürüm var. Anne, şey, yakınını kaybetti ya. Ben Hatay için yardıma gittim. Sen beni ne güya aklınca şark kurnazlığıyla bir şey söylemeye çalışıyorsunuz. Bu yakışmıyor. İkincisi de e, hoş geldin demek benim görevim. Ama it de gelse oraya fark etmez benim için. Ona da hoş geldin demek zorundayım. Benim için hiç fark etmez. Ama sen onu hareket olarak bana yaparsan, ha söylediğim lafta arkasındayım. Doğru bulmamasam bulmama rağmen ondan sonra kendini kaybediyorsun. Otur oturduğun yerde. Yani Allah yolunu açık etsin.